Ters orantı sorularının çözümü. Birinci soru, x sayısı ile y sayısı ters orantılıdır. X eşittir 16 iken y eşittir 5 olduğuna göre x eşittir 4 iken y eşittir kaçtır? Şimdi x ile y ters orantılı ise x eşittir y, x çarpı y eşittir k olur. Şimdi k x çarpı y'ye eşit. Bir soru çözerken x çarpı y eşittir k yerine k'nın eşiti olan x çarpı y'yi iki defa yan yana yazıp eşitleyeceğiz. Şimdi x çarpı y eşittir k yerine x çarpı y yazıyorum. X eşittir 16 iken 16 çarpı y eşittir 5'tir. X eşittir 4 iken y bilinmiyor. 4'e bölersem 16'yı 4. Y eşittir 20 olur. 20'yi Denizli'de işaretliyorum. 7. sorumuz 3a artı 5 sayısı ile 2b artı 2 sayıları ters orantılıdır. A eşittir 20 iken B eşittir 8 olduğuna göre A eşittir 7 iken B kaçtır? Şimdi burada da 3a artı 5 çarpı 2b artı 2 eşittir K yazıyorum. K yerine 3a artı 5 çarpı 2b artı 2 şeklinde yazıyorum. A eşittir 20. Şöyle ok işaretiyle gösteriyorum. 3 tane 20 60 yapar. 65 çarpı B eşittir 8. 2, 8, 16, 2 daha 18 yapar. Eşittir. A eşittir 7. A yerine 7. 3 kere 7 21. 5 daha 26 yapar. Çarpı 2B artı 2. 26'yı 13'e bölersem 2. 13'e bölersem 5. 18'i 2'ye bölersem 9. 45 eşittir 2B artı 2 olur. 45 eksi 2 eşittir 2B dersem 2B eşittir 43 olur. B eşittir 43 bölü 2. 43'ü 2'ye böleceğim. 2 kere 2 4 çıkarırsam 0. 3'te 2 bir defa var 2. 10'da 2 5 defa var. 5 kere 2 10 çıkarırsam 0. 21 tam 10'da 5'i Ceyhan'da işaretliyorum. 8. örneğimiz 2x eksi 2 sayısı ile 3y eksi 2 sayısı ters orantılıdır. X eşittir 15 iken y eşittir 8 olduğuna göre y eşittir 2 iken x kaçtır? 2x eksi 2 çarpı 3y eksi 2 eşittir k, k yerine 2x eksi 2 çarpı 3y eksi 2 yazıyorum. X eşittir 15.
15'i yazdım. 2, 15, 30, 2 çıkarsa 28. Y eşittir 8, 24, 2 çıkarsa 22 eşittir. Y eşittir 2, 6, 2 çıkarsa 4, 2x eksi 2, 4'e bölersem 7, 7, 2, 14, 7, 2, 14, 15. 154 eşittir 2x eksi 2. 154 artı 2 eşittir 2x. 156 eşittir 2x. 2'ye bölüyorum. Buradan x eşittir 15'te şöyle yazıyorum şuraya. 156'yı 2'ye böleyim. 7 kere 2 14. 16'da 8 kere var. 8 kere 2 16 çıkarırsam 0. Burası 78 yapar. 78'i de Bursa'da işaretliyorum. İkinci soru x sayısı ile y eksi 3 sayısı ters orantılıdır. X eşittir 20 iken y eşittir 5 olduğuna göre y eşittir 13 iken y eşittir 13 iken x kaçtır? X çarpı y eksi 3 eşittir x çarpı y eksi 3. Burada x 20, y 5, 5'ten 3 çıkarsa 2 eşittir. Y eşittir 13, 13'ten 3 çıkarsa 10 çarpı x. 20'yi 10'a bölersem 2, x eşittir 4 olur. 4'ü de Bursa'da işaretliyorum. Örnek 3, A sayısı ile B artı 3 sayısı ters orantılıdır. A 4 iken B 6 olduğuna göre B eşittir 9 iken A kaçtır? A çarpı B artı 3 eşittir K. K yerine A çarpı B artı 3 eşitini yazıyorum. A 4, A yerine 4 yazdım. 4 çarpı B yerine 6, 6 3 daha 9 eşittir. B eşittir 9 iken 12 çarpı A 36 eşittir 12A. A eşittir 36 bölü 12. A eşittir 3. 3'ü Denizli'de işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz 2x artı 4 sayısı ile 2y artı 1 sayısı ters orantılıdır. X eşittir 8 iken y eşittir 7 olduğuna göre y eşittir 2 iken x kaçtır? 2x artı 4 çarpı 2y artı 1 eşittir k. K'ya eşit olan 2x artı 4'ü yine yazıyorum. Artı 4 çarpı 2y artı 1. Şimdi x eşittir 8 ise 16 20 yapar. Y eşittir 7. 14 15 yapar. Y eşittir 2 ise 2 kere 2 4, 1 daha 5 çarpı 2x artı 4. 20'yi 5'e bölersem 4, 4 15 60 yapar. Eşittir 2x artı 4. 60 artı 4 eşittir 2x. 64 eşittir 2x olunca x eşittir. Bunu yanlış yazdık. Şöyle yapalım. Eksi olarak geçer çünkü burası. Şurayı siliyorum. Artı 4 eksi olarak geçer. Eksi 4. 56. 60'tan 4 çıkarsa 56 eşittir 2x. X eşittir 56 bölü 2. X eşittir 28. 28'i Adana'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, ters orantı ile ilgili konuların anlatımını yaptım. Çözüm yollarında gösterdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.